üç D sınıfı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programımıza hoş geldiniz. Atatürk bu özel günü biz çocuklara armağan etmiştir. Onun mirasını sonsuza dek yaşatacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Arkadaşlarımla birlikte Atatürk'ün bize söylediği sözleri okuyacağız. Ardından oratoryo sunacağız, şarkılar söyleyeceğiz. Herkese iyi seyirler dileriz.
Ulusu sizin gibi beni anlamış gençliğe bırakacağımdan çok memnun ve mesudum. Siz bu ülkenin aydınlık geleceğisiniz. Büyük başarılar değerli anaların yetiştirdikleri seçkin çocukların yardımıyla meydana gelir.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir. Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkamda olmayacak.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, geleceğin ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Kızlar, çocuklar.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir.
Vatan bizim kalbimizde, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımıza, sağımıza, solumuza. Atatürk öğretmen olmuş bakın, her zaman baş öğretmen tahta başında, bilim ve teknolojide geri kalınmasın diye.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın, bilimin ışığında, beyaz önlük içinde, ülkemin insanları sağlıklı olsun diye.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda görevi, şeref sayarak gece gündüz demeden görevi.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımıza, sağımızda solumuzda. Atatürk bilim insanı olmuş bakın. Dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, muvaffakiyet için en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk sanatçı olmuş bakın, toplumu anlayabilmek, gerçeği görebilmek için.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımıza, sağımıza solumuza. Aa, Atatürk spor yapıyor bakın. Zinde sağlıklı kalabilmek, bizlere örnek olabilmek için.
yirmi üç Nisan Egemenlik Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
El ele verelim, tralalalala. Güneşe erelim, tralalalala. Şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk mühendis olmuş bakın. Doğadaki bütün kaynakları yönetmek, bilimi kullanmak için. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser. Bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça aş, başa taç oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye.